Welcome to Warface, soldier.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda uzun bir aradan sonra oyuna tekrardan eklenen piyade silahı R16A4'ü inceliyorum. R16A4 dediğim gibi uzun bir süredir oyunda yoktu ve geri döndüğünde de büyük bir değişimle geldi. Nedir bu değişimler? En önemlisi bu silah yarı otomatikti, şu an ise tam otomatik. Statüleri hiç tatmin edici değildi, şu anda gerçekten ciddi oranda artırılmış ve eskiden tedarikçiden kalıcı olarak satın alınıyordu ama şu anda şans kutusundan elde edilmekte. Dediğim gibi bu üç farklılık silahı bambaşka bir hale getirmiş. Bu yüzden eski düşünceleri bir kenara bırakmak gerekiyor. R16A4 şu anda oyunda bulunan en iyi piyade silahlarından birisi, saldırı tüfeklerinden birisi. Yavaş yavaş statülerine bakalım. Hasar 82. Saldırı tüfeklerinde zaten 80 üzeri bir hasar varsa bu silahın öncelikli avantajı hasarıdır. R16A4'te de 82 hasar görüyoruz. Bu çok çok iyi bir oran. Zaten 82 hasarın üzerinde sanırım bir tek silah var. O da Exarash. Oyunda bulunmuyor. Menzil 14.5. 14.5 menzil açıkça söylemek gerekirse biraz düşük bence. Örneğin T27 en önemli rakiplerinden birisi. R16A4'e göre daha yüksek bir menzile sahip. Atış hızı 655. 655 atış hızı da iyi. Yani çok daha iyi atış hızları da var ama yani böyle yüksek bir hasara sahip silah için gayet yerinde bir atış hızı. Nişanlı isabet 31, nişansız isabet 20. Bunlar da hani ben statülerde fazla önemli olduğunu düşünmüyorum bu nişanlı nişansız isabetin ama oynarken nişansız isabetin gayet iyi olduğunu gördüm. Şarjör kapasitesi de 30. Zaten saldırı tüfeklerinde genellikle 30 mermi tercih ediliyor. Bazen 25 veya 35 de olabiliyor ama dediğim gibi bunlar istisna. Toplam mermi de 150. Bu konuda da T27'ye göre 30 mermi fazladan bulunduruyor. Son olarak da atış sistemini söyleyelim. Eskiden yarı otomatikti, şu anda tam otomatik. Yani farenin sol tuşuna bastığınız anda tüm şarjörü boşaltıyor. Statüler böyleydi. Eklentilere baktığımızda da zaten bomba atar dışında hiçbir eksiklik görmüyoruz. Yani bu anlamda da oldukça zengin bir eklenti seçeneği sunuyor. <clears throat> Tabii ki bomba atar da önemli bir eklenti. Hatta kimi oyuncu için vazgeçilmez bir eklenti haline gelebiliyor ama dediğim gibi böyle hani olmazsa hiçbir işe yaramaz diyeceğimiz bir eklenti değil. İdare edebilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten bunun dışında dediğim gibi bütün eklentiler mevcut. Dürbünde olsun, rayda olsun, namlu ağzında olsun hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Eklenti tavsiyesi olarak da hani saldırı tüfeklerinde ben genellikle gelişmiş dürbünü tavsiye ederim. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Ama oldu ki yakın mesafeli rafineri gibi haritalarda oynuyorsunuz ve dürbün biraz size zor geldi. O zaman tabii ki kırmızı optik nokta veya işte holo optik de kullanabilirsiniz. Bu sizin zevkinize göre değişebilir. Namlu ağzına da alev örter taksanız yeterli bence. Susturucuyla silahın en önemli özelliğini yok yere düşürmeye gerek yok bence. Statülerde ve eklentilerde böyleydi. Şimdi silahın biraz detaylı incelemesine geçelim. R16A4 hani PvP modunda bence şu anda oyunda elde edilebilecek en iyi silahlardan birisi. Başta biraz fazla tepiyor gibi gelmişti. Gerçekten alışması biraz uzun sürdü ama zamanla alıştım. Dediğim gibi uzak mesafede fazla iyi değil, menzili düşük ama yakın mesafede bu geri tepmenin çok daha öyle size sorun yaratacağını düşünmüyorum. Bir diğer durum ise kafadan vuruş yapma. Tabii ki hani fazla tepiyor gibi gelmişti. Bu yüzden de kafadan vuruş yapmak için pek uygun değilmiş gibi geldi ama sonradan alıştım ve bu silahla çok iyi kafa skorları alınabiliyor. PvP modundan bahsediyorum. Yani vurduğum düşmanların yarısından fazlası kafadandı. Bu yüzden eğer ki böyle kafadan vuruş yapmak için ideal bir silah arıyorsanız R16A4 bence gayet bu iş için uygun. Başka ne söyleyebilirim? Nişansız isabet var. Hani böyle çok büyük bir fark yaratmıyor ama yine de nişansız isabetinin de iyi olduğunu düşünüyorum. Çoğunlukla beni yarı yolda bırakmadı. Dürbünü açmaya zaman bulamadığım vakitlerde genellikle rakibi öldürdüm. Genel bilgilerle alakalı son olarak karşılaştırma yapmak istiyorum. Ben bu silahı en çok T27 ile karşılaştırdım. Çünkü hem şu anda oyunda sürekli olarak bulunan tek saldırı tüfeği şans kutusunda. Bu yüzden bu iki silahı karşılaştırmak daha mantıklı. Diğer işte Exarch, CCR gibi silahlar oyuna fazla sıklıkla eklenmediği için karşılaştırmanın da bence fazla bir anlamı yok. <clears throat> T27 kullanımı daha kolay bir silah. Yani alışırsınız hemen ama R16A4 öyle hemen alıp da işte çok iyi skorlar yapayım diyebileceğiniz bir silah değil. Tabii ki bunu yeni başlayan oyuncular için söylüyorum.
T27 daha az teper ama R16A4 biraz daha fazla tepiyor. Sadece bunlar değil tabii ki, R16A4'ün de statüleri iyi. Yani her ne kadar biraz daha fazla tepse bile, biraz daha fazla dağılsa bile R16A4'ün de statüleri yüksek. Bu anlamda bir dengeleme yapıyor diyebiliriz ama ben yine de yeni silahları tercih etmeyi daha uygun buluyorum. Sürekli aynı silahlarla oynamak oyun zevkini azaltır bence. Bu yüzden R16A4'e bence bir şans verin. Eğer ki hem T27'yi hem R16A4'ü düşüremediyseniz bence R16A4'e yoğunlaşın. Dediğim gibi alıştıktan sonra T27'den aşağı kalır bir yanının olacağını düşünmüyorum. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Bu inceleme standart R16A4 silahı için. Altın versiyonu hakkında herhangi bir bilgim yok. Bu yüzden bu inceleme altın versiyonu içine almıyor. Evet, silahla ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Biraz da PvE performansından bahsedelim. Şimdi biraz PvE performansından bahsedelim. R16A4 PvE modunda bence gayet iyi bir performans veriyor. Ancak bildiğiniz gibi saldırı tüfekleri makinalı tüfeklere göre biraz daha sönük kalıyor PvE modunda. Bunun asıl sebebi biraz şarjör kapasitesinin düşük olması. Bunun dışında herhangi bir sorun yok saldırı tüfeklerinde. Ama dediğim gibi hani bir R249 para varken R16A4 kullanmak bana göre yanlış olur. Tabii ki bu tavsiyem yeni başlayan oyuncular için. Deneyimli oyuncular saldırı tüfeklerini de en az makinalı tüfekler kadar iyi kullanabiliyor.
Kafadan vuruş olayından bahsedeyim. PvE modunda kafadan vuruş yapmak gayet kolay. Biraz uzak mesafede zorlanılabilir ama zaten PvE haritaları öyle fazla geniş olmadığı için bu konuda da fazla bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Evet, PvE modu için de söyleyeceklerim bu kadar, fazla uzatmaya gerek yok. Bir inceleme sonucuna varacak olursak, sık sık piyade oynayanlar için T27 ile birlikte öncelikli tavsiyemdir. Bu iki silahtan birini alabilirsiniz. Tabii ki PvE modunda az önce söylediğim gibi en üst düzey performansı vermiyor. Eğer ki PvE modu için bir piyade silahı arıyorsanız tavsiyem R249 Para olacaktır. Onu da şu anki ekranda çıkan linkten ulaşabilirsiniz inceleme videosuna. Dediğim gibi şu anda oyunda elde edilebilecek en iyi saldırı tüfeklerinden birisi. Artı özellikleri kafadan vuruş yapmak için uygun. Rakiplerine göre daha fazla mermi bulunduruyor toplam mermi olarak. Yüksek nişansız isabeti var, yüksek hasarı var. Eklenti olarak da zengin, sadece bomba atar bulunmuyor. Kötü özellik olarak da menzili düşük olduğu için biraz uzak mesafede dağılıyor ve T27'ye göre biraz daha alışılması zor bir geri tepmesi var. Söyleyeceklerim bunlar. Kısacası R16A4'ü tavsiye ediyorum. Bu video 1500 görüntülenmeye ulaşırsa taktiksel savaş baltasının da inceleme videosunu paylaşacağım. Umarım yararlı bir inceleme olmuştur. Gelecek inceleme videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.